Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugünkü açılım yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı olacak arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi, hayatındaki kişiyle e, enerjileri ne durumda? Yasak aşk yaşadığı kişiyle e, durumlar nedir? Bunlara bir bakmak istedim arkadaşlar. Evet. Elimden geldiğince çokça video çekmeye çalışıyorum. Sizlerden gelen özel mesajlar olsun ya da videonun altındaki mesajlar olsun. Güzel mesajlar için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni merak ettiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. İnsanın sevildiğini bilmesi çok güzel. Hele ki hiç tanışmamış bir insanla arasındaki bu görünmez bağ daha bir e, benim için çok değerli. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Yanımda olduğunuz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Evet, lafı da çok uzatmadan hemen e, hatırlatmamı yapıp açılıma geçeceğim arkadaşlar. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. yüz elli T L emoji satın alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlıyorum. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, katıl butonundan bana abone olan arkadaşlara da özel açılımlar olacaktır arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Evet. Öncelikle bu e, açılımın enerjisine uyumlandığınızı hissediyorsanız ya da düşünüyorsanız arkadaşlar mutlaka beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü her zaman söylediğim gibi sizin beğeni yapmanız ya da abone olmanız bu enerjiyi mühürleyecektir. Yani bazı şeyleri daha hızlı yaşamanıza vesile olacaktır arkadaşlar. Lütfen bunu ak- yani aksatmayın derim. Onun dışında bütün videolarımda söylemiş olduğum gibi e, tabii ki videolar, videolara ne zaman denk geliyorsanız enerji o an size akmaya başlayacaktır. Öncelikle e, bu açılımın sizlere gerçekten şifa olmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Niyetinize niyetim olsun. Diliyorum ki inşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları da almaya niyet ediyorum. Yine sizler adına. Hazır mısınız? Arkadaşlar, e, geçen e, geçenki açılımda yasak aşklardan başlamıştık. Bugün de aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair olan ilk önce e, ilk ona bakacağız arkadaşlar. Daha sonra yasak aşklara bakacağız. Tabii ki yine karşılıklı konuşturmalı bakacağım. Her zamanki gibi. Şimdi öncelikle bakalım enerjiler ne durumda?
Evet. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair. Bakalım enerjisinde neler var. Ben sevgi adamıyım diyor. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Senden çocuğum olsun istiyorum dedi arkadaşlar. Evet. Bakalım yasak aşk yaşayan arkadaşa karşı enerjisi neymiş aklınızdaki kişinin? Seni arayacağım. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum dedi. Şu an bunu konuşmak istemiyorum dedi. Sanki böyle aklınızdaki kişide biraz narsistlik seziyorum arkadaşlar. Hani sanki böyle ben bilirim havalarında geziyor. Ben bilirim, benim dediğim e, tarzında biraz bir etkileşim yaptığını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair enerjisine baktığımız zaman ben sevgi adamıyım diyor. Ve burada diyor ki sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum diyor. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Benden sürekli ilgi veya sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın dedi. Senden çocuğum olsun istiyorum ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir dedi arkadaşlar. Şimdi ben diyor sevgi adamıyım. Ben diyor hani severim, seversem de e, bunu gösterebilirim diyor arkadaşlar. Ama diyor hani benden de sürekli her zaman bir sevgi sözcüğü ya da sevgiyle alakalı ilgi bekleme. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair biraz narsistlik yaptığını görüyoruz. Burada senden çocuğum olsun istiyorum e, diyor ama muhtemelen aklınızdaki kişi evli arkadaşlar. Çünkü e, muhtemelen hayatındaki kişi yani e, eş faktörüyle e, çocukları olabilir. Tabii ki bu hepinizi kapsamayacaktır. Kolektif açılımdır. Ya da aklınızdaki kişi hayatındaki kişiden çocuk istiyor olabilir ya da hayatındaki kişi aklınızdaki kişiden tekrar çocuk istiyor olabilir. Eğer çocukları yoksa ya da varsa da ikinci ya da üçüncüyü de istiyor olabilir. Burada bir çocuk teması çok fazla geliyor ve aile teması çok fazla geliyor arkadaşlar. Evet, yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman aklınızdaki kişi üçlü bir vade içerisinde sizi arayacağını söylüyor arkadaşlar. E, ve arka planınızı çok fazla düşündüğünü ve burada diyor ki işime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için e, kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum diyor. Evet, her an seni arayabilirim diyor arkadaşlar. Eli telefonda bu arada.
Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum diyor. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum diyor. Şimdi aklınızdaki kişi sizi çok merak ediyor ve çok düşünüyor ve stokluyor da olabilir arkadaşlar. Yani sizi görmeye çalışıyor olabilir. Ee, bir kısmınıza ayrı olabilirsiniz. Ya da aranız iyidir, iyidir ama belki en son görüşmeden sonra aklınızdaki kişi sizi aramıyor, sormuyor da olabilir. Çünkü burada bir mesafe var ki aklınızdaki kişi demek ki sizi çok fazla düşünüyor ve sizi arayacağını söylüyor. Şu an bunu konuşmak istemiyorum diyor. Yani hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şeye her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Evet, burada da ne anlıyoruz? Belli ki yani aklınızdaki kişi ile aranızda biraz mesafe var arkadaşlar. Bu ayrılık mesafesi de olur kiminiz için, kiminiz için de bir sessizlik de olabilir arkadaşlar. Ama üçlü bir vaat içerisinde sizi arayacağını söylüyor. <clears throat> Peki, hemen şöyle bakalım aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair hemen düşüncelerini bakalım bilinçaltına. Para altılısı, ermiş ve adalet. Hemen yasak aşk yaşayan arkadaşlara bakalım, çekelim kartlarımızı. Asılmış adam. Yani evet, dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi asa yedilisi ve yıldız. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi bilinçaltını düşünce olarak hayatındaki kişi ne düşünüyor dediğimiz zaman şimdi e, bu temada yani bir kısmınızın çocuk engeli var arkadaşlar. E, yani çocuktan kaynaklı ayrılamıyor olabilir, çocuktan dolayı sürdürüyor olabilir. E, bir kısmınız da parasal konulara dayandığı için kopamama, ayrılamama gibi bir düşünce var. Aslında burada <clears throat> kendi iç dünyasında e, belki de ayrılmak istiyor olabilir. E, ya da e, çok fazla geri plana çekiliyor olabilir. Çünkü burada zaten hayatındaki kişiye karşı diyor ki hani senin yanındayım, daha ne istiyorsun? Hani benden çok bir şey isteme. Ben tamam sevgi adamıyım ama ben istersem gösteririm, istemezsem göstermem. Ama ben zaten senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Hani benim söylememi artık bekleme diyor. Yani dediğim gibi burada bir narsistlik söz konusu. Ama e, burada bir adalet, yani ilahi bir gücün, ilahi bir sistemin de bir tecellisi var arkadaşlar.
Çünkü e, aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair çok fazla haksızlık yaptığını görüyorum. Onu çok üzdüğünü ve hayatındaki kişiyi de çok yalnız bıraktığını görüyorum arkadaşlar. Şimdi yasak aşk yaşayan tarafa baktığımız zaman evet, aklınızdaki kişide bir sessizlik var. Yani iletişim halinde bile olsanız e, yani sizi e, çok fazla duygusal anlamda da e, duyurduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, dediğim gibi haberleşme trafikleri çok fazla. Yani sizi arayabilir, yazabilir, görüşmek isteyebilir, bir anda karşınıza da gelebilir. Evet diyor, e, ben bir üçlü ilişki içerisindeyim ama sana doğru çok fazla çekiliyorum diyor. Yani aklınızdaki kişi yasak aşk yaşadığı kişiye dair özellikle tutkusal anlamda çok fazla çekildiğini, bu kişiyi çok beğendiğini ve çok fazla ona onu düşündüğünü söylüyor arkadaşlar. Peki hemen kalp noktasına bakalım. Bakalım kalben ne hissediyormuş. Düşünmek, adalet ikinci kez geldi. Romantizm. Yasak aşk yaşayan tarafa bakalım, hemen çekelim. Kimyasal çekim geldi. Ayrılık ve yalan. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair şöyle kalp noktasına baktığımız zaman <clears throat> şimdi aklınızdaki kişi evet kafası karışık. Çok fazla düşünüyor. Yani e, ne derler, doluya koyuyor almıyor, boşa koyuyor dolmuyor misali. Çok fazla bir gelgit var kafasında. E, burada kendince aslında adaletli davrandığını düşünüyor. Yani hayatındaki kişiye değer verdiğini ya da onu gerçekten mutlu ettiğini düşünüyor galiba ama öyle bir şey maalesef yok arkadaşlar. Eğer e, bir kısmınızın aklınızdaki kişi ayrılmak istiyorum ya da ayrılacağım gibi bir takım cümleler kuruyorsa size eğer, böyle herhangi bir ayrılma falan yok. Eğer eş faktörüyle arasında bir sıkıntı varsa burada tensel bir yakınlaşmayla aralarındaki soğukluk da tekrardan giderilecek. Bu arada bir kısmınızın aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi hamile kalabilir. Ee, ya da arkadaşlar hamile de olabilir ya da yakın vade içerisinde bir doğum da yapabilir. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşların kalp noktasına baktığımız zaman aklınızdaki kişi dediğim gibi size dair çok fazla aşırı derecede bir tutku enerjisi, bir özlem enerjisi var. Çünkü şu an mevcut ilişkinizde bir kiminiz ayrılık yaşıyorsunuz, kiminiz de bir sessizlik içerisinde aklınızdaki kişi. Burada bir takım bahanelerle tekrardan size dönmek, tekrardan sizle bir görüşmek ve iletişim halinde olmak istediğini bize söylüyor arkadaşlar. Peki nereden alsak?
Hemen şuradan olası bir geleceğe bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişi, hayatındaki kişiye dair olası gelecekte neler düşünüyor ya da neler olacak? Bakalım. Hemen yasak aşk yaşayan arkadaşlarına kartlarını çekelim. Burada romantizm, zindan ve yılan. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle hayatındaki kişi arasında o önümüzdeki vadelerde ne olacak ya da ne olacağını düşünüyor dediğimiz zaman e, ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişinin mahkeme süreci varsa tamamlanacak. Ya da bu illaki boşanma olmayabilir. Kendi mahkemesel süreçleri varsa sonuçlanacak olabilir. E, ya da e, bir kısmınızın aklınızdaki kişi ufak bir kısmınız ama e, boşanabilir, ayrılabilir. E, çünkü artık son raddeye gelinmiş bazı evlilikler görünüyor burada arkadaşlar. E, ve bir kısmınızın aklınızdaki kişi de dediğim gibi hayatındaki kişiyle devam edeceğini söylüyoruz. Çünkü hayatındaki kişi aklınızdaki kişiye gerçekten değer veriyor arkadaşlar. Seviyor. Ama çok fazla haksızlık, çok fazla adaletsizlik yapıldığı için de muhtemelen artık aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi buna çok fazla tahammül edememiş. Pes ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara bu önümüzdeki vadelerde ne bekliyor dediğimiz zaman barışma, tensel kavuşum bekliyor arkadaşlar. Bu ayrılıktan iki tarafında gerçekten yara aldı ve çok üzüldüğünüzü görüyorum. Siz de çok üzülmüşsünüz. Aklınızdaki kişi de çok üzülmüş. Aslında bu ayrılık biraz üçüncü kişiden kaynaklı. Yani aklınızdaki kişinin eş faktöründen veyahut da aklınızdaki kişi evli değilse ailesel sebepler ya da arkadaş olabilir. Üçüncü kişilerden kaynaklı bu ilişkide ayrılıklar ve sorunlar yaşanmış arkadaşlar. Yani ana tema bu olarak geliyor. Ama önümüzdeki vadeler ne olacak Yeliz Hanım derseniz barışmalar, kavuşmalar ve özellikle tensel anlamda kavuşmalar çok fazla. Hemen şöyle sadece bir, birer kart alacağım. Bakalım aklınızdaki kişi, hayatındaki kişi ne söylemek istermiş? Biliyorum dedi. Oyaladığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakmam. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani bir kısmınız aklınızdaki kişi eş faktörü biraz sorun ve sıkıntı yaşıyor olabilir. Ama burada biraz da kendinden eminlik de var.
Hani tamam diyor, senin üstüne gelmiyorum. Zamana bırakıyorum dedi. Demek ki burada zamana bırakılmış bir takım düşünceler var. <clears throat> Yasak aşk yaşadığı kişiye dair baktığımız zaman cennet, sen benim cennet bahçemsin dedi. Dediğim gibi arkadaşlar ya. Bakın yani burada da barışmalar, kavuşmalar, cıvıldaşmalar mevcut arkadaşlar. Eğer uyumlanıyorsanız lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu enerjiyi de kendinize mühürleyin. Vadeler ve süreler hıp hızlı bir şekilde hayatınıza dahil olsun arkadaşlar. Ee, yorumlarda da aldım, kabul ettim demeyi mutlaka unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Kişisel ve özel bakım için Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Instagram ve TikTok'u da takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta canlı yayınlarımda tek soru hediyesi yapıyorum arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.